Bekliyordum gelmeni. Senin için okudum Ceylan'ım. Seni duydum mısralarımda.
Ne var ağlayacak dün geceden beri? Ananım anlat, söyle derdini. Konuş kız. Konuş da dellendirme beni.
Yalvarırım konuş, susma. Bir şeyler söyle. Hiç olmazsa evet de, hayır de, olur de, olmaz de.
Bilemem ne diyeceğimi. Bilmediğimi öğrettin bana. Görmediğimi gösterdin. Şimdi de benden şehre gel diyorsun. Gelemem, kopamam buralardan.
Sesin çok güzel. Dilersen çıldırtırsın insanları. Yeter ki her gece insanların karşısında türkü söylemeyi kabul et.
Edemem. Ben istendiği zaman değil, istediğim zaman söylerim. Ben kuzularıma söylerim türkülerimi. Onlar anlar beni sadece.
Ben de anlarım seni. Nasıl ki anladım dün gece. Acılarımı, kinlerimi sende unuttum. Sende kaybettim bütün duygularımı. Belki de, belki de sevebilirim seni.
Sevebilirim.
Oynama. Anadolu çocuğuyuz biz. Anlamayız bu oyunlardan. Gelemem dedim, var mı üzerime?